Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. LGS 2024 hazırlıklarında artık Eylül ayına gelmek üzereyiz. Bugün bu videoda sizlere Eylül ayında LGS hazırlıklarında nelere dikkat etmelisiniz? Yani Eylül ayında LGS senden ne ister? Teker teker madde halinde sıralayacağım. Lütfen dikkatli bir şekilde takip edelim. Sene içerisinde yine LGS rehberlik ve motivasyon videolarıyla her daim yanında olmaya devam edeceğim. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsin. Abone olup bildirimleri açarak da ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsin. Hadi konumuza geçelim. Yaz tatili bitmek üzere. Öncelikle yaz tatilini inşallah iyi değerlendirmişsinizdir sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte yaz tatilinde İnkılap tarihinin birinci ünitesini bitirdik. Hatta önümüzdeki günlerde hemen ikinci üniteyi de planlayacağız ve bir kamp dahilinde okul açılmadan hemen önce bitireceğiz. Yani sizleri birinci ve ikinci üniteyi bitirmiş olarak okullarınıza uğurlayacağız. Yine yaz tatilinde LGS hazırlıklarında uygulayabileceğiniz yaz LGS ders çalışma programı yayınlamıştık. Yine o programa uyan öğrencilerimiz de çalışmalarını düzenli bir şekilde yürütebildiler. Siz peki yaz tatilini nasıl değerlendirdiniz LGS çalışmalarında, bunu yorumlara belirtebilirsiniz. Geldik artık Eylül ayına. Eylül ayı ile birlikte okullarımız başlayacak. Ama Eylül ayında dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Şimdi onlara geçeceğim. Eylül ayına geldiğimizde şunu belirtmeliyim ki 3 farklı öğrenci grubunun, 3 farklı öğrenci tipinin olduğunu her sene öğretmenler olarak biz görebiliyoruz. Öncelikle okul açıldığı dönemde hala tatil kafasından çıkamayan, hala işte sabah geç kalkayım, akşam geç yatayım, işte dersler çok da umurumda değil diyen bir grup oluşabiliyor. Yani bu grup çok fazla LGS moduna giremiyor ve bu grup LGS 2024 hazırlıklarındaki en dezavantajlı, en olumsuzu yaşayacak grup diyebilirim. İkinci grubumuza geldiğimizde ikinci öğrenci tipini şöyle görüyoruz. Bu öğrenci genelde arada kalıyor. Ya işte başlasam mı? Hele başlayayım, olacak, hani LGS 2024'te çalışayım diye içinden geçiriyor ama henüz adımlarını tam atamıyor. Arada kalıyor diyebiliriz. Bu öğrenciler biraz önceki söylediğim gruba göre bir tık daha hani istekli ve gayretli olabiliyorlar ama o grup kadar olumsuz bir durum yok. Bu öğrenciler çabucak toparlayabilirler. Sizler de kendi grubunuzu tabii ki burada düşünürsünüz. Ama geliyorum aslında benim LGS 2024 tayfada olmasını istediğim, öğrencilerimin yer almasını istediğim gruba. Gerçekten dört dörtlük bir şekilde LGS'yi kafasına koymuş ve Eylül ayına hazır bir şekilde okullarına gelmiş öğrenciler. Yani LGS'yi başaracağım, çalışacağım, kazanacağım deyip hazırlıklarını tamamlamış ve hazır bir şekilde LGS 2024 hazırlıklarına başlayan 3. tip öğrenci grubumuz da var. Şimdi kendinizi değerlendirin. Acaba ben hangi gruptayım? Eğer birinci gruptaysanız Saydığım ilk gruptaysanız kesinlikle o gruptan çıkmalısınız, bunu bilin. Eğer ikinci gruptaysanız zaman kaybetmeden artık üst sınıfa, yani üçüncü saydığım gruba geçmek için çalışmalarınızı, hazırlıklarınızı yapmalısınız. Eğer üçüncü gruptaysanız siz tam bir LGS canavarı olma yolunda adım atmış demeksiniz. Şimdi 3 farklı gruptan kendinize uygun olanı seçtiğinize göre düzeltmeleri artık kendiniz yaparsınız diyerek gelelim Eylül ayındaki tavsiyelerime. Öncelikle sevgili arkadaşlar, Eylül ayında LGS'nin ilk adımını atmış olacaksınız. İlk basamağı sağlam attığınızda gerisi zaten daha güçlü ve kuvvetli gelecektir. Bu yüzden benim sizlere tavsiyem Eylül ayında işi disiplinli ve sıkı bir şekilde tutmanızdır ve LGS çalışmalarını düzenli ve programlı bir şekilde yürütmenizdir. Eğer düzen ve program olmazsa ne oluyor? Bir sağdan, bir soldan, bir kafaya göre derslerle ilerlerseniz bu sefer çalışmalarınız dağınık hale geliyor ve verim alamıyorsunuz. Bu da tabii ki de sizi LGS 2024 çalışmalarında geri plana doğru atıyor. Hele ki Eylül ayının sonuna doğru genelde okullarda LGS 2024 ile alakalı ilk denemeler yapılıyor ve deneme sonuçları hayal kırıklığına sebep olabiliyor. Bu yüzden eğer Eylül ayının başında adımınızı sağlam atmak istiyorsanız düzen, disiplin ve program içerisinde çalışmanız gerektiğini bilin. Bunun için kendinize uygun bir ders çalışma programı hazırlamanızı ben sizlere tavsiye ediyorum. Zaten kanalımızda Eylül ayı uygulayabileceğiniz ders çalışma programını yayınlayacağım. Ama şunu belirtmeliyim ki ben bir öğretmen olarak ve bir eğitimci olarak şunu net bir şekilde biliyorum. En iyi program öğrencinin kendi hazırladığı, kendine uygun, esnek, bireysel programdır. Çünkü kişi en iyi kendisini tanır. Başkası o kişiyi tanımakta bir tık daha zorlanabilir. O yüzden benim sizlere tavsiyem kendinize uygun, uygulayabileceğiniz bir programla başlamanızdır. Ve Eylül ayında öyle abartılı saatlerle, abartılı soru çözümleriyle başlangıç yapmanıza gerek yok. Tutup da Eylül ayında 5-6 saatlik ders çalışma sizi sonraki aylarda yoracak ve yıpratacaktır. O yüzden benim sizlere tavsiyem Eylül ayında 1 saatlik, 2 saatlik böyle uygulayabileceğiniz esnek, rahat ders çalışma programları oluşturmanızdır. Bizim ilk adımımız Eylül ayında genellikle bu şekilde oluyor. Gelelim ikinci adımımıza. Arkadaşlar, çalışmalarınızı ben sizlerden not almanızı, yani çalışmalarınızı not etmenizi tavsiye ediyorum. Şu şekildeki ben KPSS çalışırken, yani öğretmen olmak için atanılacak olan sınava çalışırken günde ne kadar çalıştığımı, kaç saat çalıştığımı, kaç soru çözdüğümü hepsini bir çetele halinde gün gün başlık vererek yazıyordum. İşte şu gün şu derse çalıştım, 300 soru çözdüm. Hedefim vardı mesela 200 soru, 200'ün üstünü geçtiğim zaman yanına tik koyuyordum. Böyle bir çetele oluşturdum. O defteri bulsam aslında size gösteririm ama şu anda bulamıyorum. Ama bu beni nasıl motive ediyordu size anlatamam.
Çizelgeye bakıyorum. Birçok günde hedeflerimin üstüne çıktığım için tik koymuşum. Bu beni motive ediyordu. Yani çalışmaya daha fazla adapte ediyordu. Bu yüzden benim size tavsiyem ikinci adım olarak Eylül ayında yaptığınız her çalışmayı günlük ne kadar çalıştıysanız boş bir defter alarak bunu gün gün not etmenizdir. Türkçe dersinde şu kadar ders çalıştım, 1 saat. Şu konuyu çalıştım, bu konudan 40 soru çözdüm, 38 doğru 2 yanlış. Bunu not alırsanız eğer gün gün işlediğiniz bu çizelge, bu çetele sizi çalışmaya daha fazla motive edecektir. Bunu zaten artı olarak göreceksiniz. Eğer bunu uygulayanlar olursa da bana yorumlarda belirtebilirler. Eylül ayında sizlerden ikinci ricamız buydu. Bu sizi aynı zamanda hem çalışmaya motive edecek hem de düzen ve disiplin içerisine sokacak. Genellikle 20 günün üstündeki çalışmalardan sonra artık vücudunuz o çalışmaya adapte olur ve çalışmaya devam edersiniz. Hocam ben çalışıyorum ama 3. gün bırakıyorum diyenler buna dikkat etsinler. Hem o çeteleyi doldurup hem de 20 günü geçtikten sonra artık vücut yavaş yavaş çalışmaya adapte olacaktır. Gelelim Eylül ayında yapmanız gereken 3. önemli adıma ve önemli başlığımıza. Arkadaşlar çalışma ortamınızı güzel bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Eğer çalışma ortamı size hitap ediyorsa siz o masaya severek oturursunuz. Ama çalışma ortamınız size hitap etmiyorsa, işte bir yerlerde sürekli bir dağınıklık varsa, sesler sizi rahatsız ediyorsa siz o ders çalışma masasına oturmakta zorlanacaksınız. Bu yüzden kendinize uygun, artık işte karşınıza not alacağınız yerleri boş mu bırakırsınız, oralara bir şeyler mi yapıştırırsınız, hedefinizi mi yapıştırırsınız, kalemliğiniz olur, postitleriniz olur, işte renkli fosforlu kalemleriniz olur. Bunlarla çalışmayı seviyorsanız kendinize uygun, seveceğiniz ve oraya oturduğunuzda heyecanla oturacağınız bir çalışma ortamı oluşturmanızı ben sizlere tavsiye ediyorum. Yine arkadaşlarınızı da iyi seçmeniz gerektiğini belirteyim arkadaşlar. Çünkü gerçekten arkadaş ortamıyla birlikte ders çalışmak sizi rekabet ortamına doğru götürecektir ve dolayısıyla başarınızın yükseldiğini göreceksiniz. Burada arkadaş ortamı sizi ders çalışmaktan da uzaklaştırabilir. Buna dikkat edin. Buna size bir örnek vereyim. 3-4 yıl önce bir köy okulunda çalışırken iki tane öğrencim vardı. İkisi de çok çalışkandı. Yan yana oturmak istediler. Oturttuk. Beraber ders çalıştılar. Birbirlerini motive ettiler. İkisi de fen lisesi kazandı hem de derece yaparak. Çünkü sürekli bir yarış halindelerdi. Ama hiç ders çalışmak istemeyen bir öğrenciyle yakınlık kurarsanız kurmayın demiyorum. Ama LGS çalışmalarında sizi aşağı doğru çekebilecektir. Lütfen buna da dikkat edin diyerek Eylül ayında sizlerden LGS'nin ne istediğini, Aslında püf noktalarını, önemli noktaları anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eylül ayında bu dediklerime dikkat ederseniz çalışmalarınızın verimli ve düzenli geçtiğini hep birlikte görebilirsiniz. Yine sene içerisinde LGS rehberlik motivasyon çalışmalarımız hız kesmeden devam edecek. Ve yine kaynak önerileri çok soruyorsunuz. Hocam işte kaynak ne alalım, nasıl alalım, nasıl ilerleyelim diye. Bunlarla ilgili incelemeler oldukça da sizlere kaynak tavsiyeleri de yapacağım, hiç merak etmeyin. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızda şimdiden başarılar diliyorum. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.